The blue team has scored for the first time! Cover me!
Şimdi elim ısınık girdim ama bununla VS'ye. Biraz haksızlık oldu.
Bu video oyna. Gerçek oyunu
Neyse analiz yaparız ya. Yenmeye yenilmeye değil analiz yaparız. Çantasını da çıkarttı.
Tam bir TDM.
TDM canavarı ya. Telefonuna bildirim geldi sanırım.
Joystick'i ne kadar kullanıyor göremiyorum.
Sanırım telefonuna bildirim geldi Adem. Bir tane daha geldi.
Sanırım şirket. Ah. Ha Mehdi'ymiş. <laughs>
Mehdi mi yazmış?
Hadi. He, bakalım 22-8 gelir mi diyor. <laughs>
<laughs> Yok ya, ona 22-8 atar mıyız? Açık oynuyor aslında bu. İyi mi, iyi mi kötü mü daha onu anlamadım ama açık oynuyor atılabilir.
Açıkta oynuyor evet.
Ama şu anda 22-8 için oynamayacağım. Ben de açık oynayacağım. Biraz fazla sayı dönsün. Eğimini almayalım. Joystick'i aşırı hızlı yapıyor, o yüzden olduğu yerde kalıyor. Aslında o çok hızlı sağ sol yaptığını düşünüyor ama aşırı hızlı sağ sol yaptığı için olduğu yerde böyle duruyor.
Cover me! No mercy! Reloading! Cover me!
Bak bunu da güzel oynadı.
Reloading!
Ya.
Geri döndün. Geri döndün.
Evet, geri döndüm. Ben direkt kutu yanındadır, çıkarım tekrardan pik açarım dedim de. Ben bazen fight'ın ortasındayken böyle geri dönüyorum. Farkındasın değil mi?
Hmm.
Kararsız kalıyorum sanırım. Senden iyi performans bekliyorum Arda. Hadi açıl. Helalsin. Aslında normalde ben sayı kaybettiğim zaman üzülürüm. Sinirlenirim. Sayı kaybettikçe mutlu oluyorum.
Cover me! Reloading!
Canıma bak.
Yaşı küçük olmasına rağmen çok güzel oyun oynayanlar var, tamam mı? Ve bunlar hala keşfedilmemiş.
Ya ben bir tane çocukla vs atmıştım. Onun videosu zaten YouTube'a gelecek. 12 yaşında çok güzel oynuyor. 40 FPS ama çok güzel oynuyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Cover me!
Ya zaten çoğu kişi cihazdan dolayı kaybediyor.
Biz de zamanında cihazdan kaybettik. Sonunda iyi bir cihaz aldık.
Ya öyle tabii canım.
30 FPS'tim. Hatta Grand Prime'le oynuyordum ben. 15 FPS, 10 FPS. E-spora başladığım telefon. 10 FPS yani e-sporla uğraşan kimse yoktu. Neden bu kadar duvara yakın fight attım ya ben? Bak beni lafa tuttun, farkı kapattın.
Yapıyorum bazen bazı şeyler. Evet. Hadi.
Geliyorum.
Cover me!
Çok güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Çıktı. Bak yine HS atamadım. Aa, HS atamıyorum buna.
Arkadan tezahürat geliyor. PAYN yapabilirsin diyesin.
WhatsApp'tan sana mı yazıyorlar?
<laughs> PAYN ama hangisi? <laughs>
Sanki 2000 TL'lik event girdik.
Reloading!
Öyle ölmez. Güzel.
Cover me! Fired! Reloading!
Oğlum çocuklara çok yüklenme la.
Ben eğim test ediyorum.
No mercy! Cover me!
İyi oyuncuları bu şekilde keşfedeceğiz. Sınırlarını zorlaman gerekiyor.
Hmm.
En iyisi olmak için en iyiyi alt etmen gerek.
Killing spree for the blue team!
Yeleğim yok. Bu fight'ı alması lazım.
Cover me! Reloading! Cover me! No mercy! Reloading! Cover me!
ES gitmeliydi o.
Ama olmadı.
Bir tane vurdum.
Cover me! Fire! Reloading! Cover me! The blue team is in the lead.
Bir tık beklemiş gibi oldum.
Gel.
Canım dolduğu gibi çıkacağım.
Down! Cover me! Blue team leads with 30 seconds left. Reloading!
Ya ben eğildiğim zaman tekrardan kalkamıyorum ya. Tuş basmıyor.
Sen çünkü bitirmeye gidiyorsun orada.
Şarjdayken tuş basmıyor.
Alır dedim aslında çocuğa ama bilmiyorum. <laughs>
Öpücük falan dinlemiyor. Çok sinirlendi.
Sinirlenir tabii.
Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.